Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash of Clans hilesini göstereceğim. Buradan Google Chrome'a giriyoruz. İki tarafta da var yani. Bakın. Şuradaki yani bilgisayarlar için yani şöyle girip göstereyim. Çok kolay. Herkes yapabilir yani. Adını filan, istediğin taşları filan yazıyorsun. Dosyaları indiriyorsun. Kodu giriyorsun. Şuraya yazıyorsunuz kullanıcı adı. Şuraya istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Şuraya da istediğiniz miktarı. Böyle. Bakın şurada var zaten. Şöyle. Bakın böyle yaptıktan sonra başlatıp giriyoruz. Oradan dosya indir. Sonra bilgisayarınıza geliyor. Bunu da gösteremiyorum. Bu güvenilir site yani. Ben bundan çok yapıyorum. Şuradakine sakın tıklamayın. Sakın şuradakine. Aşağı inin. Ben gösteriş yapacağım çünkü video o kadar süre kaldırmıyor. Şurada Turbobit yazısı var. Şurada. Turbobit yazısı. Oraya tıklayıp oyunu yani şöyle site çıkacak. Site çıkıyor böyle. Yanlış yere mi? Heh. Şöyle normal buna tıklıyorsunuz. Şuraya kodu giriyorsunuz. Şöyle girip virüs programları geliyor bunun. Bu saniye buradan indiriyor sonra. Bir 10-15 dakika bekliyorsunuz. Giriyor.